İyi günler. Ben Umut Kent ve sanayi esnaflarının adına temsilci olarak konuşuyorum. Aşure şölenimizi gerçekleştirdik. Hakkı ve emeği geçen tüm esnaflarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler. Ben Umut Kent ve sanayi esnaflarının adına temsilci olarak konuşuyorum. Aşure şölenimizi gerçekleştirdik. Hakkı ve emeği geçen tüm esnaflarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler. Ben Umut Kent ve sanayi esnaflarının adına temsilci olarak konuşuyorum. Aşure şölenimizi